Kartları karalım hepsini.
Kartları karıyoruz gördüğün gibi. Dur. Ters dön. Oğlum ne oldu amına kodum bunlara? Kartları karıyoruz.
Ben keseceğim, ikiye keseceğim.
Ay ana ayağımı ya. Gayrı karılmaz gayrı.
O Emre senin numarayı mı gösterecek?
Yes.
Kes Emre.
Buzdolabından aldım kolay.
Ne buzdolabı lan, neresi? Dem dondurucu yatmadı.
26 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bardağını almadın.
Kendin mi sandın ya?
7, 8,
Trabzon bardağı.
Sivas aldı, Sivas aldı.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Dur lan biz
Onu da yarın alırım.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
bardak aldın mı? Yıkayayım iyi olsun. Ne yapayım?
Bidonu da yıka.
26.
Pet bardak var.
Hep bardak var lan.
Benim cam bardak da var.
Şimdi bunu koyuyoruz.
Benim sana bıraktığım.
10, 20,
Tamam.
Bardak almadım. Önce abla.
7, 8,
Orada kule gibi bardak var.
Kapalı aç.
9, 10.
Miko.
27. Kart karo kız.
O bardağını da yıka. İçine
Açalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Olsun. Al sana Trabzon hediyem olsun lan. Ama yıka bir kere.
Yemek yiyoruz lan.
12, 13, 14, 15, 16,
yıka. Ne aldık o kola bardağı?
Yok demedim.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Ha. İki tane mi aldın lan kola bardağı?
Allah razı olsun kanka.
Lan vay. Geçen aldım.
Teşekkür ederim.